Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten ve sosyal yardım parasından faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Arkadaşlar, aile destek parası Cumhurbaşkanı bir sene uzattıktan sonra bir çileye döndü. Bununla ilgili detaylı konuşacağım ve bazı bilgiler aktaracağım. Herkes kesinlikle E-Devleti'ne giriş yapsın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapın arkadaşlar. Biliyorsunuz e, şu an iptaller var. G S S iptali, normal feshedilenler, her bir senesi dolan iptal oluyor. Ve bundan dolayı da vakıflara gitmemiz istenmişti ilk zamanlar. Ama artık şunu ileteceğim arkadaşlar. Sizler de bir yılınız dolup dolmadığını buradan öncelikle sorgulayın. G S S iptal olduysa bakın burada bilgi sorgulama var. Sabah kalktığınızda kesinlikle aile desteğinizi sorgulayın. G S S ile iptal olduysa bakanlık duyuruyor artık. Birçok sosyal yardımlaşma ve vakıflar açıklamış. Gelmenize gerek yok, güncelleme biz yapacağız diye. Bu arada bir konuya daha değineceğim. Bizler aile desteğin vatandaşlık maaşı olarak devam etmesini istemiştik ya da aile destek alanlar vatandaşlık maaşı alsın diye gündem yarattık. Arkadaşlar biz her zaman halkın yanındayız. Başkaları gibi bakanlığın tarafında değiliz. Ya da elli dakika bir saat canlı yayın yapıp aynı konuları sürekli sizlere iletmiyoruz. Gündem yaratıyoruz. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Aile destek ilk çıktığında zam yapılsın dedik. Gündem başlattık ve zamlandı. Aile destek uzatılsın diye ilk gündemi ve Twitter'da gündem açan izle faydalandı. Daha sonrasında bunlar gerçekleştiğinde diğer bakanlık tarafından bilgileri alanlar direkt şunu iletiyor. İşte bizim sayemizde oldu. Burada kanıtlar var. İlk videoda gündem oluşturan bizleriz arkadaşlar. Neden bizleriz? Bizler halkın yanındayız. Vatandaşımız ne istiyorsa onu iletiyoruz. Devlet tabii ki ödenekler veriyor ama yetmeyen bir ödenek için de geçen e, bir video gönderdiler bana. Şu iletiliyor. İşte aile destek alanlara vatandaşlık maaşı yok. Böyle bir bilgi yok. Evet, böyle bir bilgi yok. Ama biz aile destek alanların vatandaşlık maaşı da almasını istiyoruz. Çünkü bin iki yüz elli T L bu enflasyonda yetmiyor. Biz her zaman halkın yanında olduğumuz için onun istek, e, halkımızın isteklerini bu kanalda iletiyoruz. Bu konuya da değinmiş oldum. Kusura bakmayın, video uzamış oldu ama bunu açıklamam gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar sizler burada devam ediyor yazıyorsa bir işlem yapmanıza gerek yok. Ağustos paranızı da alırsınız. Ama sizinki G S S ile yazıyorsa güncellendiğinden dolayı paranız alınmıyor. Bakanlık bu konuda Alo yüz kırk dört diyor ki diğer ay ikisini bir vereceğiz diyor ama bu tam net değil.
E, vakıflara da artık gitmenize gerek yok. Biz güncelliyoruz diyorlar ama onlara da güven olmuyor. Ben her zaman söylüyorum. Çalışıyoruz diyorlar ama işlerini yapmıyorlar. Sonra bir aylık paramız yatmıyor. Siz kesinlikle bunlar orada güncellediyse buraya bakacaksınız. Devam ediyor yazısını görene kadar sorgulayın. İhmal etmeyin. Zaten aile destek parası çok düşük arkadaşlar. Onun için herkes E-Devleti'ne girsin. Aile destek parasını sorgulasın. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri TikTok, Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.